Hayırlı akşamlar ibrala.com haber sitesi takipçileri. Bir Karaman Haber Bülteni ile şu anda huzurlarınızdayız. Bugün 6 Mart 2021. Karaman ve ülke gündeminde yaşanan konuları sizlere aktarmak için huzurlarınızdayız. Bütün takipçilerimize sağlıklı güzel bir akşam geçirmelerini diliyoruz. Uzun süreden sonra ilk kez kısıtlamaların kalktığı bir hafta sonunda Karaman yoğun bir gün yaşadı, hareketli bir gün yaşadı. Yayınımızı bütün ağlarımızda izleyen takipçilerimiz bize 0545 530 70 70 numaralı telefondan mesajlarını iletebilirler. Canlı yayında yayınlanmasını istediği konuları bizlere aktarabilirler. Şu anda Karaman'ı alt ekranda izliyorsunuz. Görüyorsunuz şu anda Karaman sokakları gündüzkü hareketliliğini kaybetti. Artık sokaklar boşaldı. Sokağa çıkma kısıtlaması biraz sonra başlayacak. Karaman içinde bulunduğu kategori itibariyle akşam 9'dan pazartesi sabah 5'e kadar yasaklar devam edecek. Artık insanlar evlerine yavaş yavaş gidiyor, yollar boşalıyor. Canlı yayınımızı ibrala.com sosyal medya ağlarından tamamından Facebook, Instagram, Twitter, YouTube bütün alanlardan izleyebilirsiniz. Bu alanlarda izleyen takipçilerimizden ricamız yayını paylaşarak yorum ve beğenileriyle bizlere destek olmaları. Hızlı bir şekilde bugünkü Karaman gündemini sizlere aktaracağız. Her akşam bildiğiniz üzere ibrala.com sosyal medya ağlarında hafta içi 18.30, hafta sonu 20.30'da canlı yayınlarımız devam ediyor. Bugün neler yaşandı, Karaman gündeminde neler var, onları sizlere aktarmaya çalışacağız. Haberlere ilişkin yorumlarınızı biz canlı yayında değerlendiriyoruz, okuyoruz. O yüzden yorumlarınızı bizlerle paylaşırsanız mutlu oluruz. Haberlerimize geçelim. Sizlerin görüş önerilerini de yayınımızda aktarmaya çalışalım. Evet, ilk haberimiz Karamanların bugün çarşıya akın ettiklerini anlatan bir haber. Bildiğiniz üzere Karaman içinde bulunduğu kısıtlamanın kuralları gereği bugün çarşıya çıkışların, evden çıkışların serbest olduğu bir ilimizdi.
İsmi tekrar alabilir miyim? İlyas Akça. Hayırlı akşamlar, başarılar diliyorum demiş takipçimiz. Biz de kendisine teşekkür ediyoruz. Karamanlar bugün sokağa akın ettiler diyebiliriz tam anlamıyla. Her yerde insanlarımızı görmek mümkündü. Çok kalabalıktı gerçekten çarşı içi, akın ettiler. Karaman'da hafta sonu uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasının kaldırılmasıyla aylar sonra hafta sonu dışarı çıkan vatandaşlar cadde ve sokakları doldurdu. Cumhurbaşkanı'nın normalleşme açıklamasıyla kaldırılan hafta sonu kısıtlamasının ardından Karaman'da 10 hafta sonra insanlar cumartesi günü dışarı çıktı. 10 haftadır sürüyordu sayın izleyicilerimiz yasaklar, hafta sonu yasakları. Cumartesi pazarı cuma gün kuruluyordu. Cumartesi pazarı kuruldu bugün. Oradan da haberlerimiz olacak. Onları da aktaracağız size. Hafta sonu uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasının yeni normalleşme süreci kapsamında cumartesi günü kaldırılmasını fırsat bulan vatandaşlar kentin işlek cadde ve sokaklarını doldurdu. Uzun süredir hafta sonu evlerinde kapanmak zorunda kalan vatandaşlar günün tadını arkadaşları ve aileleriyle yürüyüş yapıp banklarda oturarak çıkardı. Gözlemlediğimiz kadarıyla insanların maskelerini taktıkları, kurallara uydukları görüldü. Hatta şunu ifade edebiliriz, bazı mağazaların girişlerinde insanların kuyruk olduğu bugün gözlemlendi. Çok kalabalıktı gerçekten Karaman'ın çarşı içerisi. Umarız bu Karaman'daki vaka sayılarının artmasına neden olmaz. Son bir açıklama geldi bugün Sağlık Bakanlığı'ndan. Sağlık Bakanlığı bugün vaka sayılarını haftalık olarak aktardığı vaka sayılarını bugün güncelledi. Karaman'ın rakam biliyorsunuz yüzlü rakamların üzerindeydi. Hatta ikinci hafta açıklandığında 130'lara kadar çıktı. Ancak bugün açıklanan veride Karaman'ın rakamları çok keskin bir şekilde düştü. O da ilginçti gerçekten. 55.31'e indi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca 7 Mart, düzeltiyorum, 27 Şubat 5 Mart haftasında illere göre 100 bin kişiye düşen Covid-19 vaka sayısının güncel haritasını bugün paylaştı sayın izleyicilerimiz. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Fahrettin Koca, kontrollü normalleşme için illerimizin 100 bin nüfusa karşılık gelen haftalık vaka sayılarını içeren insidans haritasının güncel hali ektedir dedi. Haritayı incelediğimizde büyük şehirlerde vaka sayısında bir artış gözlemleniyor. Çok büyük bir artış gözlemleniyor. Özellikle İstanbul'da 100 bin kişide 89, idi daha önceki rakam, şu anda 111'e çıktı. Ankara ve İzmir'le birlikte Karadeniz illerinde de yükseliş devam etti. Anadolu'nun doğu haricinde tek mavili Uşak'tı bildiğiniz üzere. Uşak'ta rakamlar daha da düştü. Şırnak, Hakkari gibi illerde de küçük yükselişler olduğu haritada gözlemlendi. Haritayı incelemek isterseniz ibrala.com sitesinde yer alıyor. Karaman'ın şu anda bir alt kategoriye inmeye çok yaklaştığını gözlemliyoruz. Umarız hepimizin kurallara daha fazla riayet etmesiyle birlikte Karaman'da vaka sayıları daha da düşer. Hepimizin beklentisi o yönde. Devam ediyoruz haberlerimize, yaşanan olaylara. Karaman Valisi bugün tarihi yapılarda yürütülen çalışmaları inceledi. Bildiğiniz üzere Karaman çok tarihi bir şehir. O yüzden tarihi yapıların da sayısı bir hayli fazla. Buralarda yenileme, restorasyon çalışmaları yürütülüyor. Bu yürütülen çalışmaları bugün Karaman Valisi Mehmet Alparslan Işık ziyaret etti, kontrol etti. Pir Ahmet Kale Camii, Kale Hamamı ve Ömer Kavasiven'de incelemelerde bulundu Karaman Valisi. Karaman kültüründe önemli bir yer tutan eserlerin yenileme çalışmalarında son durum hakkında yetkililerden bilgiler alan Vali Işık, tarihimize ışık tutan ve farklı tarihsel dönemleri yansıtan eserlerin ilimize ve kültürümüze kazandırılmasının Karaman kültürü ve turizmi açısından önemli bir kazanç olacağını söyledi. Vali Işık bölgedeki ziyaret incelemelerine Vali Yardımcısı Mustafa Kamuran Ballı, İl Kültür Turizm Müdürü Burhan Yemiş eşlik etti. Yapılan çalışmalar incelenerek yetkililerden, çalışma yapan kişilerden yapılan çalışmalar ve bundan sonraki süreçte yapılması planlananlarla ilgili düşüncelerini almış oldu bugün Karaman Valisi Mehmet Alparslan Işık. Bildiğiniz üzere koronavirüs sürecinde yeni bir denetim şekli başladı. Tematik denetim deniyor buna. Bugün bu anlamda Karaman Valisi Mehmet Alparslan Işık işletmelere yönelik denetimler gerçekleştirdi. İş yerlerine küçük bayraklar hediye etti. Bu iş yeri güvenlidir yazıyor üzerinde. Mehmet Alparslan Işık işletmelere yönelik denetimlerinde tematik denetim oluyor bu denetimler. Dinamik denetim modelinin hayata geçirilmesiyle birlikte kontrollü normalleşme dönemine sağlıklı bir şekilde geçiş yapılabilmesi amacıyla gerçekleştirilen haftalık tematik denetimler çerçevesinde Vali Işık, cumartesi günleri kurulan cumartesi pazarından başlayarak İsmet Paşa Caddesi, Aktekke Meydanı civarı, 1. İstasyon Caddesi'ne faaliyet gösteren restoran, lokanta, kafeterya, pastane, kahvehane, kıraathane gibi işletmelere ziyaret ederek denetimlerde bulundu denmiş.
Bu ziyaretin ilginç fotoğrafları ve bilgilerini ibrala.com sitemizde yer aldı. Buradan okuyabilirsiniz detaylı bir şekilde. İş yerlerinde esnaflar ile görüşen Vali Bey daha sonra pazar esnafıyla, pazarda vatandaşlarla konuştu, değerlendirdi. Bir esnaf takipçimiz mesaj atmış. Umarız bir an önce biter, batmak üzereyiz demiş kendisi. Tabii hepimizin beklentisi o yönde. Umarız bir an önce bu illet ilimizi terk eder. Hepimizin beklentisi o yönde. Devam ediyoruz haberlerimize. İlginç bir fotoğraf görüyorsunuz. Biraz da ilginç komik haberler verelim. Birazcık neşenizi yerine getirelim. Akşam yorgunluğu var üzerinizde tahmin edebildiğimiz kadarıyla. Bütün bir haftanın yorgunluğu var. Dinleniyorsunuz evlerinizde. Yurdum insanı kendisine sürekli HES kodu sorulmasından bıkıyor vatandaş. HES kodunu kağıda yazmış, sırtına yapıştırmış. İş yerlerine girerken bildiğiniz üzere HES kodu soruluyor. Devlet dairelerine girerken HES kodu soruluyor. Bundan bunalmış sanırsak. Sırtına yazmış HES kodunu, yapıştırmış ve o şekilde geziyor. Bu da güne düşen ilginç bir görüntü idi. Devam ediyoruz haberlerimize. Karamanlı genç evlatlarımızın bir haberi var. Cumhurbaşkanına seslendi Karamanlı çocuklarımız, gençlerimiz. Karaman'ın Ermenek ilçesine bağlı Güneyyurt beldesinde bir grup gencin başlattığı Temiz Çevre, Temiz Gelecek kampanyasına vatandaşlar destek verdi. İkisi üniversite, biri lise öğrencisi 3 gencin okudukları ilkokuldan başlattıkları temizlik kampanyası hızla büyüyerek tüm beldeyi sardı. Parklar başta olmak üzere yol kenarındaki çöpleri toplayan gençler, beldenin küçük çocukları da yardımcı oldu, kendilerine destek verdi. Belediyeden de bu bağlamda bir destek almışlar. Belediyeye teşekkür ediyorlar Güneyyurt Belediyesi'ne. Tarih ve Kamu Yönetim Bölümü alanında aynı anda okuduğunu söyleyen 21 yaşındaki hemşehrimiz Meryem, arkadaşları Şerife ve Seyde Kınay, 3 genç kızımız ilkokulu okudukları okulu ziyarete gittiklerinde kötü bir manzarayla karşılaştıklarını anlatıyorlar. Herhalde okulun çevresindeki pislikleri mi kastediyorlar acaba? Okulun bahçesindeki ağaçların altına oturmak istedik ama gördüğümüz durum çok kötüydü. Çok çöp kovası olduğu halde kimsenin çöpünü çöp tenekesine atmadığını görmüşler. Bir çalışma başlatmışlar. Sosyal medyada da bunu duyuruyorlar. Ve bu yürüttükleri çalışmayı Cumhurbaşkanı'na duyurmak istemiş genç Karamanlı kardeşlerimiz. Bunun haberinden sonra diğer haberlerimizle devam ediyoruz. Vefat eden hemşerilerimizin bilgilerini sizlere aktarmak istiyoruz. 6 Mart 2021 Cumartesi günü Karaman'da vefat eden hemşerilerimizin bilgisini aktaracağız sizlere. Lütfen sizler de çevrenizde haber değeri taşıdığınız konuları Veya yayınlanmasını istediğiniz vefat duyurusu olur, başka bir duyuru olur. Onları lütfen bize 0545 530 70 70 numaralı WhatsApp haber hattımızdan gönderebilirsiniz. Arkadaşlarımız 24 saat WhatsApp hattını takip ediyorlar. Size anında dönüş sağlayacaklardır. Canlı yayın içinde görüşlerinizi bu kanaldan bize iletebilirsiniz. Vefat eden hemşerilerimizin bilgisine geçelim. Aslen Karaman Taşkaleli olup Yeni Mahalle'de ikamet etmekte olan 80 yaşındaki İbrahim Gencer bugün vefat etti. Yine aslen Kemran köyünden olup Karaman Merkez Çeltek Mahallesi'nde ikamet eden 82 yaşındaki Recep Açıkalın vefat etti. Yine Taşkale köyünden 64 yaşındaki Mustafa Günarslan vefat etti ve aslen Bucak Kışla köyünden olup Nefise Sultan Mahallesi'nde ikamet eden 74 yaşındaki Mustafa Uluer vefat etti. Biz vefat eden hemşerilerimize Allah'tan rahmet, ailelerine, sevenlerine sabır ve başsağlığı dileriz. Ayşe Hanım mesaj göndermiş. Çok güzel bir hizmet yapıyorsunuz. Hollanda'dan izliyoruz. Selamlarımı iletin lütfen yayında demiş. Evet, Hollanda'dan Karamanlı bir hemşerimizin bütün Karaman'a çok selamları var. Biz de o selamı iletmekle mükellefiz. Biz de kendisine Karaman'dan selam ve saygılar gönderiyoruz. Konya'daki rakamların yüksekliğinden bahsetmiş bir Karamanlı hemşerimiz. Konya'da yaşıyorum. Karaman'daki rakamlar düştü. Yalnız Konya'daki rakamlar maalesef düşmedi demiş. Bunu da yayınımızda paylaşalım. Bir haberimiz de yaşlı bir amcamızın evi yandı, tamamen kullanılamaz hale geldi. Karaman'a bağlı Damlapınar köyünde dün 76 yaşındaki Hamza Kaya evde, 76 yaşındaydı şu an ekranlarınızda gördüğünüz amcamız. Hamza Kaya'nın evi yandı, kullanılamaz hale geldi. Bunun üzerine Ziraat Odası Başkanı Mehmet Bayram bir paylaşımda bulundu. Bunu ibrala.com'da yer verdik. Çıkan yangında bütün eşyaları yanan ve çaresiz kalan Hamza Kaya ile evde birlikte yaşadığı eşi, gelini ve 3 torunu geçici olarak köylüler tarafından başkasının evine yerleştirilmiş. Bayram yaptığı açıklamada Allah beterinden korusun, kimseyle böyle felaketler yaşatmasın. Damlapınar köyümüzde dün gece evi yanan çok fakir olan Hamza dedeye destek olma zamanı. Mübarek 3 ayların hürmetine Karaman Damlapınar köyümüzde eşi, gelini, 3 torunu ile aynı evde yaşayan, hiçbir sosyal güvencesi olmayan, devletimizin verdiği sosyal yardımlarla geçinen Evinden başka malı mülkü olmayan 76 yaşındaki Hamza Kaya'nın evinde dün gece çıkan yangında ev kullanılamaz hale geldi demiş Bayram. Bütün eşyaları tamamen yanan çaresiz olan Hamza Dede geçici olarak başka eve yerleştirildi ve yardım talebinde bulunmuş. Damlapınar Köy Muhtarlığı'nın bir hesap numarası var. Ziraat Bankası'ndaki bir IBAN numarası var. İbrala.com'da bu haber var. Gelin şu mübarek 3 aylar hürmetine hep birlikte Hamza dedemize az çok demeden bir katkıda bulunalım. Yurt dışından izleyen izleyicilerimiz, Karaman'dan izleyen izleyicilerimiz, gerçekten evin fotoğraflarını ibrala.com'da daha ayrıntılı görebilirsiniz. Mahvolmuş yazık evleri, kullanılamaz hale gelmiş. Bu iki insana ömürlerinin son günlerinde biz destek olalım. Kimsesiz hissetmeyelim, biz varız diyelim, biz kardeşleriniz var diyelim ve yardımcı olalım. Şimdiden yapacağınız yardımları, destekleri Allah kabul etsin. Şu mübarek 3 aylarda bu garibanı birlikte sevindirelim deriz. Devam ediyoruz haberlerimize. Dün akşam Karaman'da bir koyun operasyonu gerçekleşti. Evet, doğru duydunuz. Şu an ekranlarınızda gördüğünüz koyunla ilgili bir haber bu. Karaman'da jandarma ekipleri tarafından bulunan başıboş koyun yapılan araştırma neticesinde sahibi bulunarak teslim edildi. Merkeze bağlı Pınarbaşı köyü mülki sınırlar içerisinde devreye gezen jandarma ekipleri arazide sahipsiz bir küçükbaş koyun görüyorlar. Yapılan müdahaleyle küçükbaş hayvan yakalanıp jandarma ekipleri aracını alıyorlar. Bu koyunun sahibi gerçekten helal parayla kazanmış diyelim bunun parasını. Çünkü kaybolan koyun jandarmanın önüne çıkıyor ve jandarma bunu aracıyla kendisine kadar getiriyor. Yapılan araştırma sonucunda küçükbaş hayvanın Pınarbaşı köyünden Mehmet Şalkacı isimli şahsa ait olduğunu tespit ediyorlar. Ekipler jandarma ekip arabasıyla koyunu sahibine teslim ediyorlar. Gerçekten jandarmamızın bu güzel ince davranışından ötürü tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Koyunun sahibi hemşerimize de geçmiş olsun diyoruz. Umarız bundan sonraki süreçte hiçbir hayvanı kaybolmaz, hiçbir şekilde maddi zarar görmez. Devam ediyoruz haberlerimize. Neler yaşanmış Karaman'da sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bir yandan da sizden gelen mesajları canlı yayında aktarmaya devam ediyoruz. İlginç bir haberimiz var. Bende de oldu bu, bende de olmuştu diyeceğiniz bir haber. Maske sivilcesine dikkat demiş bir doktorumuzun açıklaması var. Koronavirüse karşı önlem olarak çift maske kullananların sayısı artarken genç yaşlı pek çok kişi ergenler gibi sivilceyle uğraşmaya başladı. Maske sivilceye neden olmaya başladı birçok insanda. Doktorların buna ilişkin uyarıları var. Neler önlem alınabileceğine ilişkin açıklamaları var. Buna dair ayrıntıları ibrala.com sitenizde okuyabilirsiniz. Devam ediyoruz haberlerimize.
Bildiğiniz üzere Ayasofya Camisi'nin İstanbul'da uzun yıllar sonra ibadete açılan Ayasofya Camisi'nin baş imamı Karamanlı Profesör Doktor Mehmet Boynukalın kimi zaman çok sert eleştirilerle karşı karşıya kalıyor hemşerimiz. Herhalde artık ne kadar bunaldıysa dün akşam çok sert bir açıklama yaptı. Karamanlı hemşerimiz Ayasofya Camii Başimamı Profesör Doktor Mehmet Boynukalın camideki görevinden dolayı maaş almadığını, sadece üniversite hocalığından maaş aldığını söyledi. Ayasofya-i Kebir'in İmam Hatipliği dünyalıkların anlayamayacağı bir şereftir dedi. Evet, çok ağır bir ifadeyle sert bir şekilde bunu yapanları eleştirdi. Boynukalın açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Merak edenlere diye başlık atmış. Üniversite hocalığım ve derslerim yoğun bir şekilde devam ediyor ve vaktimin çoğunu alıyor. Maaşımı üniversite hocalığından alıyorum. İmamlık sebebiyle herhangi bir ilave maaş almıyorum. Ayasofya-i Kebir'in İmam Hatipliği dünyalıkların anlayamayacağı bir şereftir demiş Mehmet Boynukalın. Peki bilmeyenler için Mehmet Boynukalın kim? Ondan bir bahsedelim. Bildiğiniz üzere Ayasofya Camisi 86 yıl sonra ibadete açıldı. Hemşerimiz Mehmet Boynukalın babası eski Milli Nizam Milli Selamet Partilerinin kurucularından Necmettin Erbakan'ın yardımcısı, yakın arkadaşı, halen Suudi Arabistan'da yaşayan makine yüksek mühendisi Rıfat Boynukalın'ın oğlu ve İstanbul'da doğup büyümüş hemşerimiz. Karaman'da faaliyet gösteren anı bisküvi fabrikaları sahiplerinin de kuzeni. Aynı zamanda AK Parti Gençlik Kolları Başkanı ve Bakan Yardımcılığı da yapan hemşerimiz Abdurrahim Boynukalın'ın da amcasıydı. Hemşerimiz buna dair bir haberi dün ibrala.com sitesinde gece geç saatlerde yayına vermiş idik. Devam ediyoruz haberlerimize. Bir vefat haberimiz var. Taşkale köyünden vefat eden hemşerimiz Aslan Karaman Taşkale köyünden olup Karaman Doğu Kışla'da ikamet eden sağlık memuru Mehmet Günarslan, ATT Cemal Günarslan ve öğretmen Emal Günarslan'ın babası, Milli Eğitim'de uzun yıllar görev yapmış. Karaman Merkez ve Karaman'ın Yeşildere ve birçok kasabasında görev yapmış. 65 yaşındaki Mustafa Günarslan vefat etti. Kendisi uzun süredir hastanede tedavi görüyor idi ve bugün öğle namazını mütakip Yeni Musalla'dan defnedildi. Biz hemşehrimize Allah'tan rahmet, yakınlarına, sevenlerine sabır ve başsağlığı diliyoruz.
Instagram'dan mesaj atmış takipçimiz. Vefat haberlerini bizlere gurbette duyurduğunuz için çok teşekkür ediyoruz demiş. Biz de sizlere bizleri izlediğiniz ve destekleriniz için teşekkür ediyoruz. ibralacom Instagram hesapları gelmişken şunu belirtelim. İki hesapta ibrala.com ve karaman.haber iki hesaptan Karaman haberlerini takip edebilirsiniz. 25.000 kişi Instagram'da Karaman haberlerini ibrala.com'dan takip ediyor. Siz de burada bizleri takip ederek bizlere katkı sunabilirsiniz. Devam ediyoruz. AK Parti tam kadro sahadaydı başlığıyla verdiğimiz bir haber var şu anda huzurlarınızda. AK Parti İl Başkanı Abidin Çağlayan ve yönetimi Karaman'daki 3 büyük odayı ziyaret etti. Daha sonra Millet Bahçesi inşaatındaki çalışmaları yerinde inceledi. Peki bu ziyarette kimler vardı? Kimlerle birlikte yaptılar? Tam kadrodan kastımız ne? Ona gelelim. Karaman Milletvekili Recep Şeker, geçmiş dönem İl Başkanı Nazmi Ünlü, Merkez İlçe Başkanı Murat Öztürk, İl Genel Meclisi Başkanı Adem Kapar, Belediye Meclisi üyeleri Yusuf Bilgin, Erdal Yılmaz, İl Yönetim üyeleri Musa Büyükyarma ve Serkan Altun eşlik etti. Odalarda toplantılar yapan, oralarla görüşen heyet daha sonra Millet Bahçesi inşaatını gezdi. Yetkililerden yapılan çalışmalar hakkında bilgi aldılar. Lütfen görüş ve önerilerinizi bize her zaman 0545 530 70 70 numaralı hattımızdan iletin. Bekliyoruz. Yayına mesajlarınızı aktarmak için biz hazırız. Karaman Belediye Başkanı Savaş Kalaycı'nın kadınlarımıza yönelik bir açıklaması vardı. O ibrala.com'da yerini aldı. Belediye Başkanı Kalaycı, kadınlar kalkınmada büyük bir pay sahibidir dedi Kalaycı. Bildiğiniz üzere 8 Mart Dünya Kadınlar Günü yaklaşıyor. Buna ilişkin Karaman Belediye Başkanı Savaş Kalaycı'nın açıklaması ibrala.com'da yerini aldı. Karaman Ermenek'te bir mutant virüs haberimiz vardı. Köy şu anda karantinada. Maalesef 8 kişide mutant virüs çıkıyor. Bunlarla temaslı olduğu tespit edilen 10 kişi de kontrol altında ve bu köye giriş çıkışlar tamamen kapatılmış durumda jandarma ekipleri tarafından. Umarız bir an önce köydeki karantina kaldırılır, vatandaşlarımız sağlıklarına kavuşur diyoruz. Karamanlı bir esnafımızın güzel bir çalışması haberi var. Askıda kıyafet uygulaması başlatmış. Kim esnafımız? Kendisini tanıtalım. Karmaşık spor giyim sahibi Veysel Çelik. Askıda kıyafet uygulaması başlatıyor kendisi. İster kıyafetleri bu İş yerine götürüp katılabiliyorsunuz. İsterseniz iş yerine sağlayacağınız hediye çekleriyle insanlara katkı sunabiliyorsunuz. Aynı zamanda yapılan katkı boyutunda ağaç dikeceğini, Karaman'ın yeşillenmesine katkıda bulunacağını söylemiş hemşehrimiz. Evet, bildiğiniz üzere bugün 3. Cemre de düştü artık. Toprağa düştü. Havaya, suya ve en son toprağa düştü. Bu da bir nevi baharın habercisi, baharın geldiğini gösteriyor. Erik hasadının başladığına dair, erik hasadı Mersin Mut ilçesinde başladı. Yalnız çok pahalı, insanlar nasıl alacak bunu bilemiyorum. 8 tane erik. 8 tane erik bir kabın içerisinde ambalajlanmış. 40 liradan İstanbul, Ankara ve İzmir'e gönderiliyor. Orada kaç liradan alınacak bakalım. Çok pahalı ama gittikçe bunun fiyatı düşecektir. İlk çıkanlar böyle olur. Kilosunu 500 liradan satıyormuş vatandaş bunun. Altın değerinde çok pahalı ama önümüzdeki günlerde düşecektir. Mersin Mut'tan bu görüntü. Gördüğünüz hemşerimiz Mersin Mut ilçesinden. Mersin Mut artık Karaman'ın bir ilçesi gibi. Bütün bağları Karaman'da. Karamanlarda Mutluları kendi ilçesi gibi görüyor. Karaman'la Mut'un arasındaki ilişki bu şekilde. O yüzden Mersin Mut'taki haberi de ibralacom'da bugün yer verdik. Erik hasadının başladığına dair. Karaman gündemini bugün sizlere ana hatlarıyla aktardık. Yayına başladığımızda birkaç kişi ve araç vardı yollarda. Şu anda o araçlar da artık yavaş yavaş kaybolmuş, sokaklar boş. ibrala.com Karaman haber sitesi haberleri her gün akşam 18.30 hafta içi ve hafta sonu 20.30'da ibrala.com sosyal medya hesaplarında yayınlandıktan sonra YouTube kanalımızda tekrarını da izleyebiliyorsunuz. YouTube kanalımızı da takip etmenizi, bildirim zilini açmanızı biz rica ediyoruz. Bizi izlediğiniz için, bizi takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sizlere ailelerinizle, sevdiklerinizle güzel bir akşam, güzel bir hafta sonu diliyoruz. Bir hatırlatmada bulunalım. Yarın Karaman'da sokağa çıkma kısıtlaması devam ediyor. Sakın sokağa çıkmayın. Kısıtlama pazartesi sabah 5'e kadar Karaman'da devam edecek. Vaka sayılarında bir düşüş var. Umarız bu düşüş devam eder. Yarın Karaman'da sıcaklık 13 derece civarında olacak. Önümüzdeki hafta çarşambaya kadar sıcaklıklar artışını sürdürüyor Karaman'da. Perşembe gün bir yağış olacağı tahmin ediliyor. Perşembe gününden sonra artık ne bulut kalıyor ne yağmur kalıyor. Hafta sonu, önümüzdeki hafta bugün sıcaklıklar 18 derece. Umarım yine kısıtlamanın olmadığı bir gün olur. Siz de ailelerinizle, sevdiklerinizle birlikte Gezersiniz, eğlenirsiniz diyoruz. Tekrardan bizi izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyor. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Yarın 20.30'da ibralacom sosyal medya hesaplarında görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.